Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde afetzede kadınlar depremin izlerini Halk Eğitim Merkezi bünyesinde oluşturulan kurslarda siliyor.
Güle güle kullan. Aman kızım o benim he.
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinin ardından Afşin'de kurulan ve 3 940 afetzedeye ev sahipliği yapan Çekmeköy Belediyesi ve Fidanlık konteyner kentlerinde açılan giyim, nakış, el sanatları, kuaförlük ve müzik kurslarına katılan afetzede kadınlar hem zamanlarını değerlendiriyor hem de depremin bıraktığı izleri silmeye çalışıyor.
Yani hediye falan torunlarına kendileri diktiler. Yanı sıra da neye ihtiyaçları varsa biz onları yapıyoruz.
İlçe Halk Eğitimi Merkezi Müdür Yardımcısı Tarkan Koç, hayata geçirilen kurslarla afetzedelerin depremin olumsuz etkilerinden uzaklaştığını söyledi.
Halk Eğitim Merkezi olarak depremden sonra çadır kentlerde değişik kurslar açtık. Daha sonra konteyner kentte açtık. Burada çok fazla kişiye kursiyer olarak kaydettik. Kurslar devam ediyor. Çünkü buradaki kursiyerlere gerçekten ihtiyacı var. Psikolojik olarak çok etkilendiler depremden ve yapacak hiçbir şeyler yok. Özellikle bayanları zaten kurslara alıyoruz. Bunlar da burada hem psikolojik olarak rahatlıyor hem ellerinden geldiği kadar imkanları ölçüsünde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Aslında fırsatları değerlendirmek lazım aslında.
Aynen. Öğrencinin bir takım dikmişti. Onu.
Kurslarımız genelde el sanatları, giyim üzerine, nakış üzerine, kuaförlük kursları, müzik kursları açtık. Hem çocuklar hem gençler hem büyükler psikolojik olarak imkanlar ölçüsünde rahatlamaya çalıştılar. Aynı zamanda sadece konteyner kentte kurs açmıyoruz. Hem mahallelerde hem kırsal mahallelerde, yani eskiden köy dediğimiz yerlerde çok fazla sayıda kurslarımız şu anda devam ediyor.